Bölgesel Amatör Lig 5. grubu 4. sırada tamamlayan Kozlu Belediyespor'la Süper Amatör Küme Playoff 1.si Kilimli Belediyespor takımları Bölgesel Amatör Lig'e yükselme baraj maçında kozlarını paylaştılar. Pazar günü saat 15'te Karaelmas Kemal Köksal Stadyumunda oynanan müsabakayı İstanbul Bölgesi Hakemi Oğuzhan Demir yönetti. İki takım taraftarlarının büyük ilgi gösterdiği maça iyi başlayan Kozlu Belediyespor'da Yunus Emre 32. dakikada attığı golle takımını 1-0 öne geçirdi. İlk yarı 1-0 Kozlu Belediyespor'un üstünlüğüyle tamamlandı. Büyük çekişmeye sahne olan müsabakanın ikinci yarısında başka gol olmayınca maçı 1-0 kazanan Kozlu Belediyespor 2023-2024 sezonunda Bölgesel Amatör Ligi'nde devam edecek. Müsabaka sonrası açıklama yapan Kozlu Belediyespor antrenörü Erkan Sadıklar, Bölgesel Amatör Lig statüsünün yanlış olduğunu ifade ederek duygularını şöyle dile getirdi.
Bu statüyü Türkiye Futbol Federasyonu önce düzeltmesi lazım bir. Maça gelince bu maçlar her zaman için zor olduğunu biz söylüyorduk zaten. Alt lig, malt lig yok. Final maçları tek maç olduğu zaman her zaman sıkıntı yaşanmıştır. Güzel bir müsabaka oldu. Biz de pozisyon bulduk. Arkadaşlar Kilimli Spor'da iyi pozisyonlar yakaladı. Değerlendirseydiler maç daha değişik pozisyonlara düşebilirdi. Ama sonuçta yendik. Mutluyuz yani. Bir dahaki sene başarılar.
Takım kaptanı Oğuz Küçük ise Bölgesel Amatör Lig'de kaldıkları için mutlu olduklarını söyledi.
Ya sezona iyi başladık. Güzel bir arkadaşlığımız vardı. Başta Ali Bektaş Belediye Başkanımıza ve Deniz Yayalar'a teşekkür ediyoruz. Elinden gelen desteği verdiler. İlk yarıyı lider bitirdik. İkinci yarıda işler istediğimiz gibi gitmedi. Bal Ligi'nin statüsü olarak yani ligi dördüncü bitirmemize rağmen, şampiyonluğu kaçırmamıza rağmen playoff maçı oynadık. Yendik, ligde kaldık. Seneye inşallah Kozlu Spor için hayırlısı olsun. Kilimli futbolcu arkadaşlarımıza, hocalarımıza da tebrik ediyorum. Onlar da seneye liglerinde başarılar diliyorum.